Şimdi beş katlı bir otel. Üçüncü katında yangın çıkıyor. Şimdi tabii yangın çıkınca duman üst kata doğru yayılıyor. İşte üst katta bulunanlar da kendilerini pencereden aşağı bıraktılar.
Otelde yangın çıktı, alevler her yeri sarınca ölümle burun buruna kaldılar. Metrelerce yüksekten kendilerini boşluğa bıraktılar. Beş katlı bir otelin üçüncü katı alevlere teslim oldu. Sonrasında adeta can pazarı kuruldu. Otel odasında mahsur kalanlar kaçacak yer bulamadı. İtfaiyenin yardımı gecikince pencerelere çıktılar. Aşağıdakilerin onlar için açtığı şiltenin üzerine bir bir atladılar. Şilte hızlarını bir nebze olsa kesti ama yaralanmaktan kurtulamadılar. İspanya'nın Barcelona kentinde çevredekilerin çığlıkları arasında kendini boşluğa bırakanlardan dokuz kişi yaralandı. Üçünün durumu ağırdı. Yangın itfaiyenin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Çıkış sebebiyle ilgili de soruşturma başlatıldı.